Herkese merhaba. Başvuru yüklemelerine son gün yaklaşırken sizlere kısa bir başvuru rehberi hazırlamak istedik. Öncelikle sistemde bir kullanıcı kaydınız olması gerekiyor. Kullanıcı kaydı ile kongreye kayıt olmayı birbirine karıştırmayalım. Kullanıcı kaydı sisteme bildiri, panel, atölye yüklemek için ve aynı zamanda sonrasında kongreye ücretli kayıt olmak için bir ön koşul sadece. Kongre web sayfasında sağ üstteki kullanıcı kayıt sekmesine geliyoruz. Gerekli bilgileri giriyoruz. Kayıt ol dedikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Kaydın tamamlanması için belirttiğimiz mail adresine gelen mailin içindeki aktivasyon linkine tıklamamız gerekiyor. Bunu yaptığımız andan itibaren hesabımız artık aktif ve sisteme yani kullanıcı paneline giriş yapabiliriz. Sağdaki bilimsel başvuru işlemleri. Başvurmak istediğimiz kategoriyi seçiyoruz. Bilimsel başvuru işlemlerine tıklayalım. Başvurmak istediğimiz kategoriyi seçiyoruz. Diyelim ki sözel bildiri başvurusu yapmak istiyoruz. Butona tıkladıktan sonra çalışmanın adını yazıp çalışmanın ait olduğu alt alanı seçip dosyayı Word olarak yüklüyoruz. Sadece Word dosyası kabul ediliyor. Lütfen P D F'e dönüştürmeyelim. Peki hangi dosyayı yüklüyoruz ona bakalım. Tüm bu işlemleri yapmadan önce zaten başvuru sekmesi altındaki başvuru rehberini detaylı şekilde okumamız gerekiyor. Burada gerekli tüm bilgiler var. Aklımıza takılanları da ulusal psikoloji kongresi nokta yirmi iki et gmail nokta com adresine sorabiliriz. Başvuru rehberi içinde her başvuru kategorisi için oluşturulmuş başvuru formları var. Biz sözel bildiri yükleyecektik. Hemen sözlü poster bildiri önerisi başvuru formuna tıklayıp indiriyoruz. Formlar başvuru rehberi sayfasındaki yönlendirmelerle paralel şekilde oluşturuldu. Ancak burada yapacaklarımızı da hızlıca bir hatırlayalım. Türkçe ve İngilizce olarak bildiri başlığını yirmi kelimeyi geçmeyecek şekilde oluşturup yazıyoruz. Araştırmacı bilgileri kısmını bildiriyi sunacak yazarın adı altı çizili olacak şekilde dolduruyoruz. Birinci yazar, bildiriyi sunacak yazar ve sorumlu yazar aynı şey değil. Üçünü lütfen karıştırmayalım. Üçü tabii ki aynı kişi de olabilir. Peki ne farkları var derseniz, birinci yazar adı üstünde yazar sıralamasında birinci sırada olan yazar, yazarların arasında kendi belirledikleri sıralama. Bildiriyi sunacak yazar, kongrede sözlü ya da poster bildiri sunumu yapma görevini üstlenen kişi. Şimdilik onunla bir işimiz yok ancak kongre zamanı kendisiyle mesaimiz olacak. Sorumlu yazar ise bu başvuru dosyasını sisteme yükleyecek olan ve süreçte iletişime geçebileceğimiz kişi. Dolayısıyla bizimle yazışma süreçlerini yürütecek ve kongreye gönderdiği başvurunun sonucunu ileteceğimiz kişi olacak. Maillerini sık takip eden biri olsa iyi olur. Özet metnini bu dört başlık altında dolduruyoruz. Toplamda beş yüz kelimeyi geçmemeye özen gösteriyoruz. Giriş ve amaç, yöntem, bulgular, tartışma ve sonuç gibi başlıklarda hadi bu beş yüz kelime sınırına dahil olmasın. Üçün beşin lafını yapıp birbirimizi üzmeyelim. Ancak daha fazlası kabul edilemez. üç beş de anahtar kelime yazdıktan sonra başvuru türünü seçiyoruz. Eğer sözel bildiriyi seçtiysek poster olarak sunmam uygun görülürse kabul eder miyim sorusunu yanıtlıyoruz. Ardından alan bilgisini de seçtikten sonra bazı istatistiksel bilgilere ilişkin şu soruları da yanıtlayıp dosyayı kaydedip kapatıyoruz. Kullanıcı paneline geri döneceğiz. Dosyamızı buraya yükledikten sonra başvurumu kaydet butonuna basıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Beklemeye geçiyoruz. Dosyamız yakında kişisel bilgilerimiz körlenerek hakemlere iletilecek. Temmuz'un ilk haftası bitene kadar da kabul edilen başvuruların ilan edilmesi planlanıyor. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bir de üç, dört ve beş Ekim'de Bursa'da görüşmek dileğiyle tabii. Hoşça kalın.